Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir montajın sonundayız arkadaşlar. Kombimiz Buderus GB062 modeli. Tam yoğuşmalı bir cihaz. Eski bacalı kombimiz vardı. Onu sökerek hat taşımalı dediğimiz kaydırma sistemi, bacalıdan hermetik. Şöyle eski kombimizi buradan söktük. Ferroli Elite kombimiz vardı, 25 yıllık. Kalorifer ve su borularımızı şöyle alarak şöyle buradan arkadaşlar sıfırdı dolabımız. O yüzden dolabın içinden şöyle delerek punchla makineyi çıkarttık. Şurada bulaşık makinemiz var, onu çıkarttık. Şöyle karşıdan geçiyor. Dolapların için arkada pay yoktu. Yoğuşma giderimizi PPRC boruyla çatal atarak verdik. Şöyle burası da böyle arkadaşlar. Dolapların arkasından kırma dökme yapmadan karşıya gidiyor. Doğalgaz borumuzu da şöyle geldik antreden itibaren. Doğalgaz ocak vanamızı koyduk. Acil kesme vanası 14.800 hortumumuzu takıp şuradan mermeri delerek ocağımızı bağladık. Şöyle yükseldik. Buradan geçişimiz yoktu arkadaşlar. Dolap tavana sıfır. O yüzden tacı sökerek şarjımızda tacı söktük. Tacın arkasından şöyle köşeden iniyor. Normalde karşı taraftan götürülecekti ama çirkin olur diye böyle bir şey yaptık. Gerçekten güzel oldu. Fazla boru görünmeden üstten gönderdik. Oradan da şöyle balkondan çıkarak kombiye doğalgaz hattımızla bağladık. Şu an kombimiz çalışıyor. Kombimiz tavsiye ettiğim cihazlardan birisi. Buderus'ta GB062 modeli gerçekten güzel. Hani şikayetler oluyor ama bazı şehirlerde kireçler, sular kireçli olduğu için eşanjörlerde tıkanma oluyor. O yüzden servis hani garantiye girmiyor diyor. O yüzden arkadaşlar sularımızın soğuk su girişine kireç önleyici, kireç tutucu parçalar var. Onları takarsak kombiye zarar vermeyi önlemiş oluruz. Bilginiz olsun. Ankara'nın suyu kireçli olmadığından kesinlikle bizde hani bir kireçle ilgili sıkıntı olmuyor. O yüzden kombilerin girişine, yani hangi kombi kirece daha iyi diye soruyorsunuz. Tüm kombi sizin evinize olur ama kombilerin girişine kireç tutucu takacaksınız arkadaşlar. Kireç önleyici parçalar var. Onlar takılacak. Bilginiz olsun. Yoksa kombiniz garanti dışı olur. Ve sorun çıkarır. Sıcak su vermez. Bilginiz olsun. Dediğim gibi güzel bir montaj oldu. Ankara Mamak Mahallesi'ndeyiz. Mamak Akdere Mahallesi'nde. Bu tarz işlerinizde, kombi tesisat gibi işlerinizde kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan, Telegram'dan resim ve video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Ankara'da kombi işi bizim işimiz arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim.
Üstten geliyor doğalgaz borularımız, kalorifer borularımız tezgah arkasından dolaplar delerek oraya götürdük. Şöyle buradan çıkıyor ve şöyle kombimizin montajı bitti. Şu an çalışıyor. Gaz kaçağımız yok. Şükürler olsun. Dediğim gibi Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Ücretsiz keşifimiz var. Resim video göndererek veya işte adresinizi verirseniz gelir yerinde bakarız. Kombileri öneririz. Yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Kombi ihtiyacınız olduğunda kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Dostça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Tüm dünyaya selamlar.